Selam kakalar.
Annyeonghaseyo. Erzincan'daki arkadaşlarım annyeonghaseyo. Isparta'ya selam.
Selam. Gül diyarında. Arkadaşlar KGF'ye gidiyoruz.
Buraya kesmeyin.
Arkadaşlar. Selam kakalar.
Herkes şovmen olmuş.
KGF'nin ikinci günü diyoruz. Bakalım nasıl geçecek. Bugün Sertab Erener'le Cem Adrian var.
Bugün biraz ağlamalı olacak. Vardı ya, motorla yarışa giriyorlardı Netflix'te.
Ay.
Arkadan çek yandan.
Arkadaşlar tayfanın garipliğini fark etmişsiniz. <laughs> Diyen en alakasız insanları bir arada arkadaşlar.
Gözünün makyajını sonuç ben yaptım.
Arkadaşlar.
Vurdur vurdur vurdur. Böyle ya. Senin için kaza yapıyor ya. İşte bu ya.
Motor kazası diye başlık attım ben.
İyi misin?
Arkadaşlar ne oluyor?
Ne oluyor bu lanet olası?
Ayça iyi misin?
Millet bir şey oldu deyip duracaktı az önce.
Arkadaşlar selam. KGF'nin 3. günü. Ama biz çekmeyi unutuyoruz.
Evet, ben diyorum Gözde'yi de uğraşamıyor yani.
Çekmiyor.
Evet arkadaşlar.
Asla çekmiyor. Çünkü çok yorucu. Arkadaşlar bugün birazcık erken geldik. Normalde 7.30'da falan geliyoruz. Bugün biraz erken geldik sırf yaşlandığı için ama geldiğimize değdi. Öyle. Şimdi oturuyoruz.
Çok sıcak. Ya alırım.
Arkadaşlar herkes acilen fizyoterapist arkadaş bulsun.
Ha. Benim aha. Parasıyla kardeşim, parasıyla. Bundan da bayram parası.
Arkadaşlar KGF macerası biraz kısa sürdü benim için. Medeniden kaldığım için ani bir dönüş kararı aldım Aydın'a. Şimdi de Hayriye'ye gideceğiz köye. Ve bakın kim var yanımda. YouTube'un aranan yüzü. Benim menajerim. Tamam keserim.
Onu yayınlama. Ben çok özlemiş.
Çok özledim ya. İyi ki doğdun Bıngıl. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Bıngıl. <laughs> Ne olmuş Nilda?
Sor bakayım Kemal abine kaç tane? He? Kızım sülalesi duydun bırakıyorlar.
Yavaş. Tamam.
Buyur amcacığım.
Buyur. Buyur de.
Amcana baksana.
Buyur de.
Yeter. Günaydın. Günaydın.
Günaydınlar.
Günaydın arkadaşlar. Bugün 13 Temmuz Salı. Biz dün kızlarla buluştuk ama çekemedim. Bu aralar bir çekememe sorunu yaşıyorum galiba. <laughs>
Sonra biz dışarı çıktık. Şimdi kızlara pasta alacağız. Biraz sürpriz işleri.
Evet. 7 Temmuz Zerinay'ın, 2 Haziran Beste'nin doğum günüydü.
Geçmiş doğum günlerini kutlayacağız.
Evet, kutlayamamıştık. Şimdi onlar Zerinay'larda kaldık. Şimdi de evden çıkacağız. Bir kahvaltıya gideceğiz ama onun öncesinde de hemen bir pasta alalım, üfletelim.
Evet, bakalım.
Kutlamış olalım. Dün bunu akıl edemediğimiz için bugün <laughs> yapıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar öyle işte.
Geceye uyumakla bitirdin sen.
Bengisu nasılsın bu arada?
İyiyim, müthiş. Festivalden döndük. Oraları çektin mi sen?
Çekmedim çok ya da az.
Festival müthişti. Seslerim kısıldı, fark etmişsinizdir. Ama güzel, eğleniyoruz.
Arkadaşlar pastayı aldık.
Aldık pasta.
Gidiyoruz eve. Arkadaşlar pastanın yamukluğuna <laughs> bakın. Bunu bulabildik son dakikaya.
Kanka bir yerden bunu da paslat.
Hadi. <laughs> Önümde ismi o, iyi ki doğdunuz ya.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğmuşsunuz. <laughs> Dilek tutun.
İyi ki doğdunuz kız.
Bravo. Bravo.
Hadi biz de çekelim.
Ezgi. <laughs>
Ezgi bizim organizasyon şefimiz.
Doğmuşsunuz canım kadar.
Gel Ezgi biz pasta. Teşekkür ederim.
Ay.
Kanki bakkaldan çakmak.
Tabii Zeynep'in evi diye arkadaşlar, yoksa işte böyle. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz arkadaşlar.
Mutlu oldunuz mu? Kahvaltı öncesi pasta iyi gider bence.
Görüşürüz kızlar.
Görüşürüz.
<laughs> Günaydın. Bugün 15 Temmuz 2022. Arkadaşlar ben tripodumu İstanbul'da kaymakamlıkta unutmuşum. <laughs> O yüzden video çekmek falan böyle bana bir zor gelmeye başladı. Unutuyorum. Çekmek istemiyorum falan böyle bu tarz şeyler yaşamaya başladım. Ama şimdi İstanbul'a gidene kadar olan süreci, yani 25 Temmuz'a kadar olan süreci 10 günüm var. Çekmek istiyorum. Zaten bu süreçte çoğunlukla ders çalışıp bir arada arkadaşlarımla görüşeceğim. Bugün de öyle olacak. Şimdi bir elimi yüzümü falan yıkayacağım. Yani temizleyeceğim. Sonra ders çalışacağım. Daha sonra da akşam 6 gibi arkadaşlarımla buluşacağım. Arkadaşlarım da liseden arkadaşlarım. Öyle. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Gerçekten hani daha bütlerim var ya, bitmemiş gibi okul. Sorumluluklarım bitmemiş gibi falan böyle. Tatilde değilmişim gibi ki değilim zaten. Arkadaşlar bitmiyor ya, bitmiyor. Ders çalışmam bitmiyor. Gerçekten farkındaysanız biraz hayat enerjim sömürülmüş gibi yani. Artık eskisi gibi enerjik değilim, mutlu değilim. Ve muhtemelen bütlerim geçen kadar da olmayacağım yani. <laughs> Olamıyorum arkadaşlar. Ve işin kötü tarafı hani Aydın'dayım falan, sürekli böyle arkadaşlarımla görüşmek de istiyorum. Onlar da istiyor. Çok çalışamadım da. Çok zor arkadaşlar yani bu işler. Neyse hadi gelin geçelim.
Evet arkadaşlar, dişlerimizi fırçaladık, yüzümüzü yıkadık. Oh, daha iyi hissediyorum şu anda. Şimdi bir kahve içelim, Türk kahvesi. Ondan sonra derse başlayalım. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar gelin birlikte kahve yapalım. Gelin. Geliyorum. Gel. Geldim. Yapalım. Süper bir kahve yaptım arkadaşlar, gördünüz. Ben onu birazcık içeyim, ondan sonra da ders. Arkadaşlar selam. Sizi bıraktıktan sonra kahve içtim, birazcık ders çalıştım, yemek falan yedim. Ve girdim. Şimdi evden çıkacağım, yine geç kaldım. <laughs> Tam geç kalmış sayılmam. Hazır sayılırım yani. Giyindim, taradım. Güneş kremi falan süreceğim bir. Ondan sonra çıkacağım. Hemen onları bir çekelim dedim. Önce bir nemlendirici süreceğim. Ay şunu. Şuraları hızlı hızlı. Evet arkadaşlar hazırız. Saçımı şöyle yapmak istedim. Güzel mi acaba arkadan? Arkadaşlar buldum. Hazırım. Şimdi hemen çıkıyorum hemen. Bir ruj mu sürseydim ya? Hello. Enes geldi. Enes birkaç gündür adadaydı. Sonunda evine döndü. Arkadaşlar yapmışken bir şeyler daha yapasım geldi. Hemen yapıyorum onları da. Arkadaşlar Aydın'da geldiğimiz tek mekan olan yere geldik. Çünkü tek klimalı burası galiba. <laughs> Ve yanımda şöyle üç yakışıklı beyefendi var. Ay, üçüncüsü gözükmüyor. Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Güzel gidiyor şu an.
Yalnızız ya.
Buradan duyurulur. <laughs> Canberk, bu bir çağrı mı yoksa?
Çağrı ya çağrı bayağı.
Arkadaşlar şöyle bir yakışıklıyı tabii ki herkes ister. Ama kim alacak?
En iyi bakışını göster.
Yanlar.
Hı.
<laughs>
<laughs> Nevzat sen nasılsın?
Çok iyiyim.
<laughs> Başka?
Yeterli.
<laughs>
Yeterli düşünüyorum.
Arkadaşlar bu kadar. Şimdi ben bütün hayatımı anlatacağım biraz uzun süreyle. <laughs> O yüzden görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar buranın yerleri kayıyor bakın. <laughs> Kay. Eğlence deyince de biz arkadaşlar. Serpil mutlu musun bizimle olmaktan?
Evet.
Evet. Arkadaşlar tahmin edin ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar her zaman söylediğimiz gibi kaybettiğimiz tek bir masa bile yok. Kazanıyoruz Serpil, tebrikler.
500 fark.
1500 farkla da kazanırız yani öyle.
Mağlup taraf.
<laughs> Hayır arkadaşlar kazanıyoruz tabii ki, bana inanacaksınız ya.
Ben hayatımda böyle bir fark görmedim. Bir el bile açmadım.
5 elde 1500 fark etti.
Ay, arkadaşlar yensek de yenilsek de.
Ama son eli bitiyor en azından.
Sarı 4.
Evet, ben bitiyorum, tek taşa kaldım.
Evet.
Enerjimiz bozuldu.
Açmaz at. Gözde biter. Aa, yine bitemedi. Yine bitemedi.
Bitemedim ya. Of, bir de büyük büyük geliyor.
Anne bitemedim gene.
Neyse arkadaşlar, bize son durum böyle yani.
Anne.
Nevzat.
Olmuyor. Şekerim.
500 fark yaptık.
Arkadaşlar inanmayın, biz kazanıyoruz Serpil'le.
Yalan söylüyor. Aşkta da kazanamıyor, kumarda da kazanamayacak.
Yo. Aşkla...
Aşk deme abi, aşk.
<laughs>
Gözde, gözde.
Arkadaşlar bakın işte kazandık şöyle. Hangisi biziz?
400 400 400. Error vermişler. 404 bulunamadı. 400.
Ben hayatımda bu kadar kötü oynamadım ya.
Sürekli yani.
Bu kadar kötü oynamadım.
Şanssızlık diyelim.
Yani bir kere açtı gözde bir arttırıp iki tane açarak rekora.
Neyse. Aşkta kazandık. Gözde.
<laughs>
Aşkta kazandık.
İmza.
Aşkla kazanacağız. Çok az kaldı kazanmamıza. <laughs>
Kaybeden hesabı ödüyor bu arada. 4
Allah rızası için gel. Allah rızası için.
0'a 0'a karşı, hadi 0'a karşı.
Arkadaşlar 4-0 kazanıyoruz.
4-0.
Baştan başlasak olmaz mı ya?
Olmaz, 4-0.
Langırt'ta çok iddialı olduğunu söylemiştim.
Son golü atan kazanır.
<laughs> Nasıl ya?
4-0.
Ne varsa defans defans.
Ah be, goldü var ya.
Oo, temiz, güzel.
Kaç oldu lan?
İkişer. Orta gelince gözük. 3-2.
Oğlum ya.
Çok easy ya.
4-2.
Gerçekten. <laughs>
Ya Berkay kalede sorun var. Adam nereden nereye?
Tekrar kazandık galiba.
Bak, yine bak Batu. Bir daha çek, dur ben bakmıyorum.
Tekrar kazandık galiba.
Yine kazandık.
<laughs>
2'de 2.
2'de 2, 2'de 2.
Aa Batu! Nerede? Hello.
Merhaba.
Babacım sen ne oldu sana?
Arkadaşlar Batu'yu hatırladınız mı? Asker olan.
Ne yaptın? İyi sen. Geç kaldım.
Selam arkadaşlar. Şimdi yine arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Bu sefer Naguş'la. Naguş benim 3 yaşımdan beri arkadaşım galiba. Yani mahalleden arkadaşımdı. Çok severim kendisini. Hani şey arkadaşlarınız olur ya, böyle çok sık görüşemezsiniz ama görüştüğünüzde de hep her şeyi konuşabilirsiniz. Naguş tam öyle bir arkadaşım. <laughs> Arkadaşlar ben çok sesli mi hapşırıyorum sanki? Neyse arkadaşlar, geç kaldım ben. Arkadaşım gelmiş. Şimdi hızlıca çıkmam lazım evden. Zaten yine çok bir şey yapmayı düşünmüyordum. Hemen bir hızlıca yapayım ben.
Evet arkadaşlar, Naguş'la buluştum. Birazcık da Naguş'umla sohbet edelim. 16 yıllık arkadaşım arkadaş. Ya şu güzelliğe bak. <laughs> Nasıl gidiyor hayat?
Güzel gidiyor. Yaz tatiliyiz. İşte seninle kaç bir yıldır falan buluşmuyoruz zaten.
Evet arkadaşlar.
O yüzden seni gördüğüm için mutluyum.
Videoda da dedim ki hani böyle çok uzun süre görüşmedin ama görüştüğünde her şeyi anlattın arkadaşın olur ya, işte Naguş öyle biri falan dedi.
Her şeyi biriktirip biriktirip.
<laughs> Arkadaşlar Naguş Sihirli Annem'deki büyücülerden kimyager olacak kendi. Öyle işte, neyse biz birazcık oturalım. Görüşürüz. <laughs>